Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Aslında günaydın değil, tünaydın. Hep ağız alışkanlığı günaydın diyoruz ama saat 12.30 1'e geliyor. Tünaydın. Şöyle biz kahvaltımızı yaptık. Bir yeşil çay içmek istedim. Midemi pek iyi hissetmiyorum. Belki bu iyi gelir diye düşünerekten. Öyle bakalım. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız? Gün başlasın bakalım. Şöyle birkaç ihtiyaç vardı. Markete gidelim sizle beraber. Hava yine suslu puslu, yağmurlu. Böyle havalar hiç sevmiyorum. Allah'ın gücüne gitmesin. Her mevsimin ayrı güzelliği var ama bilmiyorum neden bu mevsimler pek beni mutlu etmiyor. Aman aman soğuğu yok da. Ama insanın içinde şevki kırılıyor gerçekten öyle. Güneşi gördüm mü hepimizin içinde bir heyecan dolar, mutluluk dolar ya. Bu aynen tam tersi yani. Şöyle hemen şoka girelim. Önce şok var çünkü ilk sırada. Şu aktüelleri hiç göstermeyeceğim size çünkü hepsi aynı. Bana mı denk geliyor bilmiyorum. Şöyle sıradan geçelim yine de. Bir şunlar yeni galiba bakın. Şu tepsiler yeni. Bunlar da güzellermiş. Bunların fiyatı nerede ablacığım? Şu tepsiler. Şurada göremedim ama.
Bunlar geçiyor muydu acaba? Şunların fiyatı neydi? 80 miydi?
Şöyle biraz mandalina alacağım buradan. Geçen hafta buradan almıştım. Buranın mandalinasını çok sevdik biz. Başka ne var? Muz pek güzel değil. Marul falan da alacağım ama evde biraz var. Artık onlara da yarın bakarım. Ya da pazarı beklerim burada. Şöyle içleri kabukları yumuşak olanlar lezzetli oluyor. Bakın bunlar sert. Burası hep sert belli zaten. Ben de şöyle ay o çürümüş. Yumuşaklardan böyle seçeceğim biraz. Onlar daha iyi oluyor çünkü. Bu ara nedense mandalin gidiyor bizde. Normalde çok fazla yenmiyor. Bu ara yiyor çocuklar.
Ben meyveyi çok severim. Ama eşim benden çok sever. <laughs> Eşim olmadığı için bir tek meyveyi neredeyse ben tüketiyordum. Şimdi bu ara abla birazcık nazlı tüketiyor ama meyveyi. Yine de bu ara iyiler çok şükür. Şunlar
Efendim?
şu pek iyi değil.
Ben satmıyorum. Müşteri almak istese alıyor, almak istemese. Normal bir müşteri bir şey vermiyor. Dedim ki ben satmıyorum. Müşteri almak istese alıyor, almak istemese benimle ilgisi yok.
Evet, sanırım bu kadar yeterli. Of, kaç kilo oldu bu? Neyse. Ne kadarmış bu? 11,95. Hadi bakalım. Şöyle birkaç tane de dolma alayım. Pek güzel değiller ama şey yapacağım. Buzlukta dolma içim var. O epeydir duruyor orada. Onu yapayım da bugün. Şöyle pek güzel değiller ama ne bileyim, bilemedim şunlar güzel mi? Normalde ben küçük küçük seviyorum ama bunlar maşallah kocaman. Dolma içim çok değil Allah'tan da, o yüzden fazla almayacağım. O da orada kaldı gitti. Onu kullanayım bari bugün. Bana şu kadar yeter herhalde. Ne kadarmış dolmalık biber? 18. Kabak 15 TL. Annem olsaydı bahçede varken yemiyorsunuz şu canım kabakları, pazardan marketten <laughs> alıyorsunuz der. Doğru, zamanında böyle bol bol varken bahçede çok tüketilmiyor. Ama şimdi kızım çok sever onu da. Neyse, çok organik değil şu zamanda, o yüzden almayacağım. Aslında biber de öyle de dediğim gibi dolma için var buzlukta, onu değerlendirmem lazım. O yüzden alıyorum. Dediğim gibi annem olsaydı öyle derdi. Vaktinde bahçede bir sürü oluyor. Annemin bahçesi var. Oradayken yemiyorsunuz <laughs> yazın. Ama pazardan marketten alıyorsunuz. Öyle derdi anneciğim benim. Canım benim, çok özledim onu. Neyse gideyim, başka ihtiyaç var mı diye bakıyorum ama gideyim. İhtiyaç bitmez. Şöyle bakın. Kedi tuvaletleri de gelmiş. Biz bir ara kedi bakmıştık. O zaman bunlardan çok pahalıydı aldığımızda.
Şimdi ne kadarmış? Kedi tuvaleti 89 TL. Burada uygun gerçekten. Şu an hala kedi besleyenler değerlendirebilir. Biz bakamadık. Yani evde olmadı. Evimiz çok küçük olduğu için bizim buradaki evimiz. O yüzden kedi olayı burada olmadı kesinlikle. Kızım arkadaşına verdi. O şu an daha iyi bakıyor. Ama dediğim gibi düşünenler alabilir buradan. Biz çok pahalıya almıştık. Neyse şuna da bir bakayım. Bunlar ne kadarmış? Kapaklar var, yuvarlak. Bunların fiyatı yok gene. Bakın burada ne var kızlar. Bu herkes için sadece bir huni olabilir. Ama benim <laughs> için çok anlamı var bunun. <laughs> Kızlar siz görüyorsunuz, izliyorsunuz. Bunu da biliyorum. Zuhal'cim, Nazlıcığım, Feriha'cığım, Nevin'cim, Gülşen'cim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şunlardan alayım size birer tane diyeceğim de 3 tane <laughs> kalmış. Hepiniz gülüyorsunuz şu anda, onu da biliyorum. Çok tatlı bakın. Her şekilde üretmişler kızlar. <laughs> Neyse hepinizi öpüyorum buradan. Siz anladınız benim neye bu kadar çok güldüğümü. Hepinizi öpüyorum. Çok özledim sizi. Neyse çok güldüm. Artık gidelim, çıkalım marketten. İnsanlar bana bakıyor niye gülüyor falan diye. Ay kızlarla aramızda olan bir espri var arkadaşlar. Arkadaş grubumuzla olan. Ona çok güldüm sabah sabah. Sabah değil de öğlen öğlen. Öyle çıktım marketten. Yazın buralar cıvıl cıvıl. Ne kadar güzel oluyor. Şu anda İncin top oynuyor. Bir bakın. Vallahi. Birazdan oğlum gelince daha doğrusu. Bugün kurs var. Kursa gideceğiz bakalım. Şöyle eve geldim. Aldıklarım bunlar arkadaşlar. Bu yarım kilo gelmiş biber. Bu da 2,5 kilo falandı galiba. Evde mandalina kalmamıştı. Muz alacaktım ama muz pek güzel değil. Artık onu pazardan alırım.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Aldıklarımı da yerleştirdim. Şimdi dolmayı yapacaktım ama vazgeçtim. Neden? Çünkü oğlum kursa gidecek ya bu akşam. Onun kursuna çok yakın bir yerde balık satılıyor. Oradan balık almaya karar verdim bu akşam için. Dolmayı da artık yarın yaparız. Şimdi oğlum kursa gittiği zaman hemen orada toptancı var biliyorsunuz. Bizim toptancı, oradan da bir soda alacağım. Maden suyu. Biz soda demeye alışmışız nedense bilmiyorum. Maden suyu alacağım. Orada çok uygun fiyatı çünkü. Şeye göre, diğer marketlere göre daha uygun. Koliyle aldığınız zaman hele bir 10-15 lira falan fark ediyor diye biliyorum. Net fiyat hatırlamıyorum ama bir ara hatta eşimle A101 ile kıyaslamıştık orayı. Daha uyguna gelmişti. Hani siz de o şekilde alırsanız tavsiye ederiz gerçekten, oradan alın toptancıdan.
Öyle bakalım. Şimdi oğlum gelmek üzere zaten.
Senden daha güzel. Sana nereden
Böyle geldim ben toptancıya. Sadece bir soda alıp çıkacağım. Sonra da balık alacağım bakalım. Bu ileride bir balıkçı var. Oradan balık almaya geçeceğim. Ama sodaları göremiyorum. Sodalar ne taraftaydı? Sodalar burada gördüm. Teşekkürler. Buradalarmış. Tam sordum, gözüme çarptı. Ne kadarmış? Beypazarı 2.65. Bundan bir tane alayım. Burada çok gezersem çok alışveriş yapasım geliyor. O yüzden şöyle alayım hemen gideyim. Aldım sodamı, gidiyorum. Vallahi ne kadar gezersem o kadar alışveriş yapasım geliyor. Bir de her şeyden çok çok alasım <laughs> geliyor. Burada neden bilmiyorum. Kolilerle olduğu için her şey. Koli koli alışveriş yapasım <laughs> geliyor. Öyle en iyisi hemen çıkmak. Şöyle balık alıp gelelim bakalım. Mis mis kokular geliyor. Vallahi börek kokuları gelmeye başladı. Ben alayım ondan öyleyse. İnce dilim yapabilir miyiz?
Tabii. Bunu ince dilim yapıyorsun.
Hı hı.
Atabey buyurun.
Şöyle Karadeniz hamsi de varmış. İstavrit. Bunları severek yemiyorlar. Mezgit seviyoruz ama mezgitte de dip balığı olduğu için çok tercih etmiyoruz. Şöyle. Neyse bakalım, aldık palamut. Balık aldığım yerde ödedim. Bakın şöyle mezeler de var. Evlere pişirip getiriyorlarmış da. Hemen kartını aldım buranın. Gerektiğinde eve gelmesi daha iyi. Temiz de bir yer gibi. Bakın göz önünde yapılıyor. Şöyle balığımı alıp gideyim artık. Vallahi balığı pişirip satıyor olmaları benim için avantaj oldu. Aldım oranın şeyini. Hani arada lazım olur belki. Çok temiz bir yer. Temiz yapıyorlar. O yüzden. Şimdi arabaya koyayım da oğlumun yanına gideceğim. Şöyle eve gelir gelmez hemen balığı yıkadım. Akşam yemeğimizi yiyelim. Çok geçe kalmasın. Hemen balığı ocağa koyalım, kızarsın dedim. Bu kızarırken hemen bir taraftan salata yapacağım. Çorbamız da var.
O kadar pahalanmış ki balık. Normalde bu boyu bize yetiyor. Bir de bunun bir boy büyüğü var. O da 85 TL'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu 65 TL. Normalde bunun buğulamasını da çok severim. Ama çocuklar böyle sevdikleri için buğulama yapmıyorum. Hamsininki de çok güzel olur. Ama işte çocuklara göre pişirdiğimiz için maalesef onlar tek yesinler diye onların dediği gibi yapıyoruz. Hemen şimdi salatamı da yapayım. Bol havuçlu çok seviyorlar. O yüzden böyle bol havuçlu yapacağım. Oğlum zaten havucu elinde yemeyi de çok sever. Tavşan gibi. Ben ona meyveyle beraber soyarım böyle havuç. Meyve niyetine yer yani. Tek başına bile evde eğer meyve bir şey yoksa havucu soyup ver eline. Yalnız kendisi hazırlamaz işte. O konuda birazcık üşenciyiz. Şu robotların rende yeri var ama hiç. Şöyle mor lahanayı da doğrayayım salatanın üzerine. Marul da doğradım. Bu şekilde soyacak da daha güzel yapılıyor bence. Daha ince ince oluyor. Bıçakla çok kalın oluyor. İçinden seçiyorlar çocuklar o zaman. Bakın böyle daha güzel.
Sanırım yeterli olur herhalde. Az daha yapayım. Şöyle balığımız pişti arkadaşlar. Artık yemeğe hazır. Bakın çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Allah'tan bu palamutun şeyi yok, kokusu yok evde. Kokusu olmadığı için sıkıntı değil. Tabii temizliği yine aynı diğerleri gibi oluyor da bir saat sürüyor <laughs> yine ortalığı temizlemesi. Bakın ocak yine battı mesela. Neyse çocuklar yesinler, sağlık olsun, temizleriz. Şöyle bakalım, çorba istemediler. Çorba ısıtmadım, o yüzden salatayla balık yeter bize dediler çocuklar. Öyle bakalım arkadaşlar, bize afiyet olsun. Sizler de bizi yemek masasında, yemek sofrasında izliyorsanız sizlere de afiyet olsun bakalım. Şöyle balıktan sonra canım böyle limonlu soda çekti. Bir tane kesmeyecekti vallahi, iki tane yaptım. Yarım limon sıktım içine. Anca çay demlenene kadar bu benim midemi bir hazmettirsin. Aslında çok fazla da yemedim ama niye öyle oldu bilmiyorum. Böyle midemde bir şişkinlik, bir hazımsızlık hissettim. O nedenle soda kurtarıcımız bizim biliyorsunuz bu durumlarda. Öyle. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Çay içmeden gün biter mi? Bitmez. Şöyle soda iyi geldi mideme. Biraz da geçti üstünden. Biraz çay içeyim. Ondan sonra artık günü bitirelim arkadaşlar. Güzel bir gün oldu yine, dolu dolu. Dizi izleyeceğim. Aslında çok severek izlemiyorum ama Yasak Elma. Yine de böyle eğleniyor insan onu izlerken. Çok gerçekçilik boyutu yok artık biliyorum. Ama yine de dediğim gibi eğleniyorsunuz. Çay içerken onu izleyin birazcık. Ondan sonra da artık gün biter, yatarız. Herkese iyi geceler diliyorum. Hepinize Allah rahatlık versin. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere diyeyim. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.